Merhaba, bugün bize ulaşan kaynaklar üzerinden Türkiye'de giderek daha çok duyduğumuz bir konuyu e, masaya yatırıyoruz. Yasadışı bahis suçları. Elimizdeki rehber yasadışı bahis suçları şüpheli ve sanık rehberi başlığını taşıyor. Amacımız aslında şu, eğer yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanun çerçevesinde böyle bir suçlamayla karşılaşırsan, hani seni neler bekliyor, bu soruşturma süreçleri nasıl işliyor, hakların neler, bunları biraz anlamaya çalışacağız. O zaman hadi bir bakalım bu konuya derinlemesine.
Evet, bu konu gerçekten de önemli çünkü bu soruşturmalar e, hem çok teknik olabiliyor hem de oldukça karmaşık. Kaynakta da belirtildiği gibi insanlar çoğu zaman belki farkında bile olmadan kendilerini bir suç ağının, bir çemberin içinde buluveriyorlar. Burada asıl önemli olan yani sürecin nasıl işlediğini ve hangi küçük detayların kritik olduğunu bilmek.
Peki en temelden başlayalım o zaman. Yasadışı bahis suçu dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Kaynağımız yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanunun beşinci maddesini işaret ediyor sanırım.
Aynen öyle. Çok özetle yurt dışı kaynaklı spor müsabakaları var diyelim. Bunlara Türkiye'den internet yoluyla erişim sağlayıp bahis oynatmak ya da buna yer, imkan sağlamak veya bu iş için para transferine aracılık etmek, hatta ve hatta reklamını yapmak bile bu kanuna göre suç sayılıyor.
Anladım. Peki cezası ne bunun? Genellikle neyle karşılaşılıyor?
Cezalar genelde üç yıldan beş yıla kadar hapis ve bunun yanında bir de adli para cezası var. Ama eğer işin içinde bir örgütlenme varsa ya da ticari bir amaç güdülüyorsa o zaman cezalar tabii ki daha da ağırlaşıyor.
Peki bu suçlamalarla kimler karşılaşıyor? Sadece o siteyi kuran, yöneten kişiler mi?
İşte orası ilginç. Kaynağa göre liste epey geniş. Yani sadece işin başındakiler değil. Mesela bahis oynatan aracılar var. Veya siteye teknik altyapı sağlayanlar, hani sunucu, server veya alan adı hizmeti verenler, para transferi için kendi I B A N numarasını başkasına kullandıranlar ki bu gerçekten çok ama çok yaygın bir durum maalesef.
Evet, bu I B A N kullandırma meselesini çok duyuyoruz.
Kesinlikle. Sonra paravan şirketler kurup POS cihazıyla para toplayanlar var. Sosyal medyada bunun reklamını yapanlar, hatta bazen bir çağrı merkezi çalışanı gibi görünüp bu işlere karışanlar bile şüpheli ya da sanık olabiliyor. Yani bu genelde tek başına işlenen bir şey değil, bir ağ söz konusu.
Anladım. Yani çember oldukça geniş. Peki diyelim ki bir şekilde bu çemberin içine dahil oldun veya şüphesi oluştu. Soruşturma nasıl ilerliyor? İşte burası önemli sanırım.
Evet, burası gerçekten dikkat çekici. Yetkili birimler, yani kim bunlar? Savcılık, Emniyetin Siber Suçlarla Mücadele Şubesi, bir de B T K var, yani Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu.
Bunlar daha çok teknik takibe odaklanıyorlar. Ne yapıyorlar? B T K üzerinden I P adreslerini takip ediyorlar, internet trafiğini inceliyorlar. Banka hesap hareketleri didik didik ediliyor, para transfer zincirleri kim kime ne göndermiş bunlar ortaya çıkarılıyor.
Hmm.
WhatsApp, Telegram gibi uygulamalardaki yazışmalar, hatta ekran görüntüleri bile delil olarak dosyaya konulabiliyor. Bir de MASAK var tabii, Mali Suçları Araştırma Kurulu. Onlar da özellikle bu POS cihazı işlemlerini, paravan şirket hesaplarını çok yakından takip ediyor. Yani senin adına kayıtlı bir I B A N'ın bu işlerde kullanıldığının tespiti veya bir başkasının ifadesinde senin adının geçmesi bile e, dosyaya şüpheli olarak girmen için yeterli olabiliyor.
Bu çok ciddi bir durum. Peki süreç ilerlediğinde ne oluyor? İfadeye mi çağrılıyor kişi?
Genellikle evet, ifadeye çağrılma veya gözaltı durumu ortaya çıkıyor. Bazen telefonla arayıp çağırıyorlar veya resmi bir tebligat geliyor. Ama eğer delilleri karartma, yok etme gibi bir şüphe varsa o zaman savcılık ani bir gözaltı kararı da verebiliyor. Özellikle işin içinde bir örgüt şüphesi varsa ev araması da gündeme gelebiliyor.
Peki ifadeye çağrılınca ne yapmak lazım? Kaynak bu konuda ne diyor?
Kaynaktaki en önemli uyarılardan birisi şu, ifadeye çağrıldığında birincisi sakin kalmak, ikincisi ve belki de en önemlisi kesinlikle bir avukata danışmadan ifade vermemek. Çünkü sana isnat edilen suçun tam kapsamını, delilleri bilmeden söyleyeceğin her kelime, her ifade aleyhine kullanılabilir. Bu çok net. Arama yapılırsa telefondur, bilgisayardır, bu tür dijital materyallere el konulabiliyor ve içindeki her şey inceleniyor, delil olabiliyor.
Anladım. Peki şu savunma işe yarıyor mu? Benim haberim yoktu, arkadaşım istedi, hesabımı verdim sadece gibi.
Kaynak bunun genellikle pek yeterli olmadığını söylüyor. Hatta tam tersine kişinin örgütle bir bağlantısı olabileceği şüphesini daha da güçlendirebiliyormuş bu tür savunmalar. Dikkatli olmak lazım yani.
Peki hangi deliller özellikle riskli kabul ediliyor bu dosyalarda?
Kaynak birkaç önemli noktayı vurguluyor. Mesela WhatsApp gibi mesajlaşma kayıtlarında geçen bahis, kupon, I B A N gibi kelimeler. Bunlar doğrudan delil. Para transferi yapıldığına dair dekontlar, banka kayıtları. H T S kayıtları dediğimiz, yani telefon görüşme ve mesajlaşma trafiği bilgileri. Sosyal medya paylaşımları, reklamlar falan. Ve tabii ki aktif olarak bu işlerde kullanıldığı tespit edilen I B A N veya POS cihazı kayıtları. Bunlar çok kuvvetli deliller.
Savunma yaparken en sık yapılan hatalar neler peki?
En başta söylediğimiz gibi avukatsız ifade vermek büyük bir hata. Delilleri küçümsemek, bundan bir şey çıkmaz diye düşünmek, çelişkili beyanlarda bulunmak ve genel olarak suçlamanın ciddiyetini tam olarak kavrayamamak.
Bir de şu var, özellikle ben e-ticaret yapıyorum diyerek P O S cihazı kullananlar. Eğer gerçekten bir ticari faaliyet, yani fatura, ürün gönderimi gibi şeyleri ispatlayamazlarsa, bu durum sadece yasa dışı bahis değil, aynı zamanda nitelikli dolandırıcılık veya kara para aklama gibi çok daha ağır başka suçlamalara da yol açabilir.
İşin bir de örgüt boyutu var sanırım. T C K iki yüz yirmiden bahsettin.
Evet, Türk Ceza Kanunu madde iki yüz yirmi. Yani suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme veya bu örgüte üye olma suçu. Eğer dosyada birden fazla kişinin organize bir şekilde bir plan dahilinde hareket ettiği anlaşılırsa, savcılık davayı bu örgüt suçu kapsamında da değerlendirebilir. Bu ne demek? Hem yasa dışı bahis suçundan ceza alırsın, hem de örgüt üyeliğinden ayrı bir ceza alırsın. İkisi birleşince toplam ceza gerçekten çok ciddi boyutlara ulaşabilir. Ve tabii ki bu durumda davaya bakacak mahkemede ağır ceza mahkemesi oluyor.
Anlaşılan o ki bu yasa dışı bahis suçlamaları gerçekten de e, çok ciddi ve teknik detaylarla dolu bir süreç. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra dinleyen için çıkarılacak ana mesaj ne olmalı?
Belki de en önemli çıkarım şu, çok basit, çok masum gibi görünen bir eylem bile, mesela sadece bir arkadaşına ya da bir tanıdığına I B A N numaranı kullandırmak gibi bir şey, seni hiç tahmin etmediğin, beklemediğin anda çok ciddi hukuki sorunların tam ortasına atabilir.
Evet, bu çok önemli bir uyarı.
Kaynağın da altını çizdiği gibi, eğer olur da böyle bir durumla karşılaşırsan, yapman gereken ilk şey panik yapmamak, sakin kalmak. Sonra hakkındaki iddiaların tam olarak ne olduğunu, hangi delillere dayanıldığını öğrenmeye çalışmak ve tabii ki bunu tekrar vurgulayalım, mutlaka ama mutlaka profesyonel hukuki yardım almak, yani bir avukata başvurmak.
Kesinlikle. Sürecin en başında atılacak yanlış bir adımın, verilecek eksik ya da hatalı bir bilginin telafisi sonradan çok ama çok zor olabilir. Bu yüzden haklarını bilmek ve en başından doğru bir stratejiyle hareket etmek hayati önem taşıyor.
Belki de üzerinde biraz kafa yormamız gereken son bir soru da şu olabilir. Hani doğrudan bu tür yasa dışı işlere karıştığını hiç düşünmesen bile, İnternette bıraktığın o dijital ayak izlerinin, yaptığın finansal işlemlerin, seni ne kadar kolay ve ne kadar beklenmedik bir şekilde böyle bir ağın bir parçası gibi gösterebileceği ihtimalini hiç düşündün mü?